Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video. Dominic Toretto setini inceleyeceğiz. Şimdi Mazda R X yediden başlayalım. Artık kutuları önemsemesem mi? Satmayacağım için önemsemiyorum. Ya da boş ver. Regular'ı öyle açarız. Oha, bu ne? Oh oh. Çok kötü açtım ama açtım. Yani bu arabayı hepiniz biliyorsunuzdur. Arkası, jantlar. Altta metal. yüz yirmi T L değildi ama neyse. Şimdi Chevelle S S. Allah. Oo, bunun altı çok güzel. Önü acayip güzel. Arkası böyle. Tekerlek jant çok güzel. Mat gri. Klasik arabalarda altı böyle oluyor. T, T on üç mü gördüm ben? Aynen T on üç. on üçüncü haftada olmuş. Yani Mart ayında yapmışlar bu arada. Ve bunu bugün aldım. Lykan Hypersport. Açıkçası çok istediğim bir araba değildi. Ama seti tamamlamak için L C Y ikiden aldım. Bir sonraki videodaki bütün her şeyi L C Y ikiden aldım. Ee, yok. Ama seti L C Y ikiden aldım. Bir sonraki videodaki. Çok zor açılıyorlar.
Ya da ben açmayı unuttum. Maşallah kamera çok güzel netlediği için. Heh. Jantlar böyle. Bunun bende premium da var. Dur onu da getireyim. Zaten premium olduğu için çok istiyorum. Bu premium. Premium. Yani premium tabii ki çoğu arabada olduğu gibi bunda da daha güzel. Küçük detaylar olsa bile yine de daha güzel. Lycan'ı Hypersport da bu da güzel bir araba işte. Şimdi gelelim sakat arabaya. Burada açıyorum. Hı. Bunda böyle sıkıntı büyük. Kapılar yok. Öndeki kaput yok. Falan filan işte. Premium mu bu ya? Heh, premium. Dodge Charger seti sona gelsin. Bu olması gerektiğin, yani normallere göre birazcık daha büyük. Şöyle. Jantlar altın gibi duruyor. Çok güzel olmuş. Şöyle altın çizgi gibi bir şey var. O da çok güzel duruyor. Böyle arkası arkası bayağı güzel. Alt metal değil. Ki yan aynalar yok. Ön detaylar yok. <gasps> Böyle çok güzel bir araba bu da işte. Şimdiki vintage setinden. Ama bütün set değil. Vintage setinden sadece.
Datsun bence setin en güzel arabası. Heh, şöyle. Jantlar mükemmel ötesi. Ön farlar çok güzel. Yan aynalar ön ayna olmuş artık. Jantlar mükemmel ötesi şöyle. Sonra arkası da bayağı güzel bu arabanın. yirmi dört C P falan filan. Custom Datsun iki yüz kırk Z. Bu T dokuzmuş. Bak bu dokuzuncu hafta yapılmış. Şurada da bir Datsun yazısı var. Burada da var aynısı. Motul yazıyor şu yirmi dördün. Şuradaki çizgide bir şey yazıyor mu acaba? Yok, o kapı kolu herhalde. Altı bunun demir. Aynen, demir bayağı sert bu. Toyota iki bin G T. Toyota iki bin G T cidden çok güzel. Farlar böyle önde bayağı. Şuraları da açılıyor diye düşünüyorum. Yine Datsun gibi yanda böyle aynalar. Ama öne doğru. Ama Datsun'unki birazcık daha iyi. Şurada Goodyear sponsor. Yanında da var aynısı. üç C P. Yine jantlar çok güzel. Dodge Charger'la mı? Bununla mı? Hangisiyle aynı? Aynı jantlar bak, bu ikisi aynı. Normalde bu arabayı almayacaktım. D N R'da buldum. Setin nadir arabalarındandır diye alayım dedim. Arabalarından diye işte. Konuşamadım. Toyota Van. Bu arabayı çok istiyordum. Toy Shop'ta buldum. Neyse, hiçbir şey yırtarak açmamaya karar verdim şu an.
Ya ön detaylar cam gibi böyle. Toyota yazıyor. Toyota mı yazıyor? Ne yazıyor? Aynen Toyota yazıyor önünde. Arka detayları da var. Yine bayağı detaylı bir araba. Yan aynalar var. Toyota One yazıyor. Şöyle şurada çentik var lastikte. Şöyle. Hot Wheels Toyota falan filan. Böyle bu da çok güzel böyle bir araba. Neyse şimdi tartalım bunları. Tartımızı getirelim hemen. Tartı Bey. Tir. Tir, tir. otuz, otuz beş. Bu biraz ağırdır. Evet, bu birazcık değil, acayip ağır. Çünkü altı da öyle bayağı ağır o zaman. Aynen, bu da bayağı ağır. R X yedi hafifmiş bunlara. Bu bayağı hafiftir. Aynen otuz iki gram. Bu da ağırdır. kırk üç. Datsun otuz üç. iki bin G T otuz dört mü? otuz dört. Toyota Van dört bir. Neyse tartıyı şimdi kenara koyalım. Tartı çıldırdı. Şimdi bu set arabaları dizelim. Bu premium şey olan R X yedi buraya. Arabaları tek tek almayayım diye şöyle bırakıyorum. Tamam. Bu son araba. Chevrolet Lykan. Lykan üç, Chevrolet iki. Şu da dört. Şimdi buradaki işimiz bitti.
Bir tane Datsun'umuz var. Datsun buraya. Şöyle oldu Datsun. İki tane de Toyota'mız var. iki bin G T şuraya, Van da şuraya. Şu, şu pick-up şuraya koyayım. Toyota Van da oraya. Aynen güzel oldu. Evet, böyle videoydu. Kendinize iyi bakın. Bay bay. De bu ne ya? Neyse tamam. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>